Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alışverişten aldığım malzemelere bakacağız. Öncelikle bundan başlayalım. Bu T R T çocuğun stickerları. Bunu bu videomda açacağım. Ve sonra su elçilerinin yumurtası var. Şöyle kırmızı bir yumurta. Sonra şöyle ışığı yanan bir tane var. Şöyle bir ayakkabı açalım hemen. Bakın çok güzel. Yanıyor. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım ki pili bitmesin. Şurada dursun. Şimdi şöyle bir ponimiz var. Bunu da açacağız. Sonra şöyle küçük bir tane ne diyeyim, uçak var işte. Bu da rengarenk bu uçak yani. Kırmızı, gri, beyaz ve yeşil renklerinde. Şöyle. Şu yeşil yerde dönüyor. Çok güzel. Sonra bir tane de T R T çocuktan yarenli bir sarı yumurta var. Bunu da yani su elçileri yumurtasıyla birlikte öbürkü videomda açabiliriz ya da bu videomda. Sonra şöyle Elsa'nın seti var. Elsa sticker'ı. Elsa şeye işte neydi adı unuttum şimdilik. Bir tane de Elsa'nın açıcığı var. Arkadaşlar şimdi ben bunları bunları almışız ama paramız biraz kaldı. Onlarla belki başka bir şey alırız ihtiyaçlarımızı. Ve e, bugünkü ekranımız daha farklı arkadaşlar. Evimizde değiliz bugün. Bugün dışarıda çekiyoruz binaların yanında. Çok güzel binalar var. Değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. O yüzden burada çekelim dedim. Pencereler, pencerelerde de böyle küçük küçük insanlar var. Çok tatlılar. Onlar şu an bizi izliyorlar bu arada. Şimdi öncelikle şu stickerları açmak istiyorum. Şöyle stickerları, T R T çocuk stickerlarını. Şimdi arkadan açalım. Nereden açılıyor acaba? Ah, şuradan açılıyormuş.
Bandını çıkartıp şuraya koyalım. Sonra çöpe atarız. Şimdi açıyoruz. Evet arkadaşlar. Öncelikle burada Elif'li T R T Çocuk çizgi filminin böyle bir sticker'ı var. Sonra bu balıklı çizgi filmin adını ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz acaba? Biliyorsunuz. Yorumlara çıksa yazmayı unutmayın. Şunu da arkaya alalım. O da T R T Çocuk'tan bu arada. Şu da Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu'nun T R T Çocuk'tan sticker'ı. Sonra bunun adını unuttum ama ben bunu biliyorum. Bu da T R T Çocuk'tan. Bu da bir sticker. Şu da akıllı tavşan Momo'nun T R T Çocuk sticker'ı. Bu da Pırıl'ın. T R T Çocuk Pırıl'ın. Bu da Ege ile Gaga'nın. Bu da Doru'nun. Bunlar şimdilik şurada paketlerin üstünde bizi beklesinler. O zaman sırada ponimizi açalım. Ponimiz sarı, başka rengi kalmamış. Biz de sarı aldık. Bunun paketini çok iyi yaptırmamışlar. O yüzden biraz kötü olmuş ama yine de içindeki oyuncak güzel bir şey. Zaten pony. Şöyle açmaya çalışıyorum. Ay. Bunu açması da biraz zormuş. Ha, şuradan çıkıyor şu an. Ponimiz de çıkıyor şu an. Ponimiz de çıktı. Bu da çok tatlıymış. Sarı bir pony. Şöyle boynusu falan var. Çok tatlı yani. Ben çok beğendim. Şurada dursun o da. Ve son olarak şu Elsa setini açalım. Onun içinde zaten çok bir şey yok. Sonraki videomda da şu iki yumurtayı açmayı düşünüyorum. Önce şu Frozen'ı açalım bakalım. Bu arada Frozen'ın ikinci sezonu çıktı. Burada da yazıyor. Onu da izlemeyi unutmayın. Şuradan açalım. Şöyle bunu bantlamışlar arkadaşlar. Başka bir şey yapmamışlar. Zaten böyle olacak. Yani bu paketlenmeyen bir şey.
Mandalı var. Ee, sonra açıcığı var ve sticker var. Böyle bir set. Kardeşim beğendi bunu. Lale beğendi. Biz de alalım dedik. Kardeşim Lale çok seviyor. Ben de bütün çizgi filmleri seviyorum. Şöyle sticker'ımız çıktı. Çok güzel bir sticker. O şurada bizi beklesin. Sonra şöyle Elsa'nın mandalı da çıktı. Şöyle kamera almadı. Dur işte. Heh, şöyle. Bir tane de mandal var. Şöyle bir şekilde. O da şurada dursun. Şu mandala koyalım. Ve son olarak açıcığı var. Şöyle. Açacak. Yani açacağı, ma- açacağı da mavi. Şöyle mavi bir set yapmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Kardeşim Elsa'yı çok seviyor. O yüzden Elsa'lı gördüğü her şeyi almak istiyor ama annem sadece ona bunu almasını söyledi. Bu güzel bir setmiş çünkü. Evet arkadaşlar, bir sürü şey açtık. Şimdi ben buradan stickerlardan bir tanesini açmak istiyorum. Nereye yapıştırsak? Ben yapıştıracak bir şey bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yapıştıracak bir şey bulamadığım için sadece açacağım. Bakayım hangisini açsam acaba diye bakayım ben. Şöyle alalım elime. Bunu mu açsam? Bunu mu açsam? Bunu mu açsam? Ben Dorulu olanı açmak istiyorum. Buna karar verdim. Bir yere yapıştırmayacağım. Sadece açacağım arkadaşlar. Çünkü yapıştıracak bir şey bulamadım daha doğrusu. Ya da vazgeçtim ya. Şu balıklıyı açalım. Balıklının ismini bilmiyorum yani. O yüzden açmak istedim. Biraz farklı gözüküyor. Hem gözlükleri var kırmızı kırmızı. Ben çok beğendim. İşte şöyle. Çok güzel. Hemen ben bunu açıyorum. Şöyle çok tatlı. Onu açtım, yapıştırmayacağım. Onu geri yerine koyacağım. Ama çok tatlılar. Ben çok beğendim. Bu arada arkadaşlar size öneriyorum ki e, T R T Çocuk dergisine ve e, Bilim Çocuk dergisini almayı da unutmayın. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bu arada arkadaşlar bir şey unuttum. Şu iki yumurtamı e, öbürkü videomda açacağım. Şöyle iki, hemen ikisini de size daha yakından gösterelim. Şöyle biri yarenli, bir de su elçili. Bu benim su elçili olan, yarenli olan da kardeşiminki şöyle. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduysanız arkadaşlar hepinize görüşürüz.